Merhaba sevgili dostlar, bugün sizlere güzel bir tertip anlatacağım. Zengin olmak, bolluk bereket içinde yaşamak hepimizin dileği. Bu dileğimize kavuşmak için yöneleceğimiz ve isteyeceğimiz tek yer tek adres Allahu Teala. Bol rızık ve berekete ulaşmak için bu vefki zöhre saati olan cuma sabahı veya müşteri saati olan perşembe sabahında safran mürekkebi ile yazıp güzel bir tütsü ile tütsüledikten sonra üzerinde taşır ve fırsat buldukça vefk yazılı olan Cenab-ı Allah'ın şu güzel isimlerini sayısız şekilde sürekli zikretmeye devam ederse bol rızık ve berekete kavuşur. Okunacak esmalar şunlardır. Ya Zettavli, Ya Rezzak, Ya Fettah, Ya Vehhab, Ya Kerim, Ya Gani, Ya Kafi. Bu esmaları vefki yazdıktan sonra sayısız şekilde üzerine okunmalı, daha sonra bu esmaları okumaya devam edilmelidir. Allah herkesin rızkını bol eylesin.